Promosyon tutarlarına ek olarak emekli maaşını Türkiye Finans'a taşıdıktan sonra emekli yakını getiren müşterilere her yakını için 250 TL, toplamda 2 TL 500 kuruşa varan nakit ödül veriliyor. 2 Ağustos 2022 ila 30 Eylül 2022 tarihleri arasında SGK emekli aylığını 3 yıl boyunca Yapı Kredi'den alma taahhüdü veren emekliler, 7500 TL'ye varan nakit promosyon fırsatından yararlanabiliyor. Promosyon taahhütnamesinin imzalanması sonrasında ek bir koşul olmadan, bir aylık net gelir 1499 TL'ye kadarsa 4850 TL, 1,500 teralitre ila 2,499 teralitre arasındaysa 6000 TL, 2500 TL'nin üzerindeyse 7250 TL nakit promosyon ödeniyor. Ek ödül taahhütnamesinin imzalanması sonrasındaki 60 gün içerisinde iki yeni fatura ödeme talimatı verilmesi durumunda maaş baremi bağımsız 100 TL ek nakit ödül ödeniyor. Emekli yakınını bankaya getirenlere de her kişi için 250 lira ödüyor. Toplamda 10 kişi için bu imkandan yararlanılabiliyor. Maaşa göre 675, 850, 1000 lira promosyon ödüyor. Bir otomatik ödeme talimatı verenler ek ödülle maaşa göre 1425, 1600, 1750 lira alabiliyor. Halkbank, 1500 TL'den az emekli maaşı alanlara 500 TL, 1500 TL ile 2500 TL arasında emekli maaşı alanlara 625 TL, 2500 TL'den fazla maaş alanlara ise 750 TL ödeme yapıyor.